Hollanda'da D S M adındaki bir kimya şirketinde ilginç bir olay yaşandı. Şirkete ya da herhangi birilerine zarar vermek isteyen korsanlar ilginç bir formül düşündüler. Otoparkta U S B bırakan korsanlar U S B diskin içerisinin tamamını virüslerle doldurmuşlar. Bu virüs dolu U S B belleği bulan bir görevli şirketten birinin olabileceğini düşünerek yetkili kişilere veriyor. Şans eseri de bunu şirkette herhangi bir bilgisayarda kullanmıyor. U S B'nin içine bakan yetkililer bir sürü trojenle karşılaşıyorlar. Belki şirket içerisinde bir bilgisayarda kullanılsa şirket içindeki pek çok bilgi alınabilecekti. Yani siz siz olun, yolda bir U S B görürseniz asla onu almayın. Yolda bir sim kart bulan çoğu kişi bunu zaten almak istemez. Çünkü bir işine yaramayacağını düşünür. Ancak herkes merak konusunda sizin gibi değil. Bazı insanlar bulduğu bu sim kartı hemen telefona takıp denemek isteyecektir. Eğer bunu yaparsanız başınız belaya girebilir. Nasıl derseniz anlatayım. Bu sim kartı herhangi bir yasa dışı işte kullanılıp yok edilmek için atıldıysa ve siz bunu bulup telefonunuza taktığınız anda verilen sinyal ile polisin ilk ulaşacağı kişi siz olursunuz. Onu yolda bulduğunuzu ve yapılan yasa dışı işle alakanız olmadığını anlatana ve bunu inandırana kadar başınıza neler geleceğini siz tahmin edin. Yolda bir silah ya da bıçak görüp de onu alamayacak ya da merak edip de ona dokunmayacak kişi sayısı çok azdır sanırım. Yapımız gereği illaki onu ellememiz gerekiyor. Hele ki silah bulunca onu eline almayacak kişi varsa siz söyleyin. Ancak bu çok yanlış bir durum. Silah olsun, bıçak olsun, eğer ki bu alet herhangi bir yaralama ya da cinayette kullanıldıysa ve siz onu elinize alıp atsanız dahi parmak izleriniz üzerinde kalacaktır. Böylelikle olayın sorumlusu ve polisin aradığı tek hedef siz olabilirsiniz. Siz siz olun, böyle bir şey yapmayın. Biz yardımsever bir halkız. Yerde bir cüzdan bulsak onu hemen sahibine vermek için can atarız. Tabii ki istisnalar her zaman olmakta. Düşünün ki yerde bir cüzdan buldunuz ve sahibini de aradınız ama bulamadınız. Sonra onu bir güvenlik görevlisine ya da polise vermek istediniz. Sizin hakkınızda tutanak tutuluyor ve sahibi bulunması için cüzdan onlarda kalıyor. Diyelim ki sahibi bulundu ve dedi ki cüzdanımda para vardı, değerli bir şey vardı ama şimdi yok. İşte böyle bir anda tek sorumlu siz oluyorsunuz. Siz iyilik yaptınız, cüzdanı sahibine ulaştırmak istediniz ancak sahibi sizin cüzdandan parasını aldığını söyleyerek sizi şikayet edebilir. Siz böyle bir durumda bir daha iyilik yapar mıydınız düşünün bakalım.
Birçoğumuz yerde şırınga görsek almayız ve ona dokunmayız. Ancak yine meraklı kişiler ve çocuklar onu alıp kurcalamak ya da oynamak isteyebilir. Bu çok tehlikeli bir durum. O şırınganın içinde zehirli bir madde, herhangi bir virüs bulunabilir ya da şırıngayı kullanan kişinin bulaşıcı bir hastalığı olabilir ve bu bulaşıcı hastalık size de geçebilir. Eğer ki yolda bir şırınga görürseniz merak duygularınız sizi kandırmasın. Hepimiz zaman zaman başkalarının kulaklıklarını kullanıyoruz ve bunda bir zarar görmüyoruz. Ancak başkalarının kulaklığını kullanmak çok tehlikeli. Çünkü kulaklıklar özellikle hareket halindeyken kullanıldıklarında sıcaklık ve nem artışıyla tam bir bakteri yuvası haline geliyor. Çeşitli hastalıklara sebep olabilecek bu bakterilerden uzak durmak gerekli. Hele ki sokakta yürürken bir kulaklık bulursanız onu hiç almayın. Onu düşüren kişi onu kim bilir kaç defa kullandı ve bu sizin için çok tehlikeli bir durum yaratabilir. Sizlere bir soru. Kimler doğru cevabı verebilecek bakalım? Cevabı iyi düşünün. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.